Şu an sonuncuyuz ve kabul ettikten sonra hemen Yasuo'yu bulup kitlemeliyiz. Görevimiz çok zor. 3, 2, 1. Yasuo ver, Yasuo ver, Yasuo ver, Yasuo. Mid. Oh. Bugün 800K milyon 400 565 bin 946K Yasuo oynayacağız. Size bu videoda nasıl Yasuo oynanmaz onu göstereceğim. Rakip nerede? Uuu, rakipte de 954 567 bin 954K Yasuo var. 2 level'ız. Kılıcı yersin. İki Yasuo bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeli.
İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de.
Hi, how are you?
Ağzını sıçtılar.com. Görüşürüz. Bak bak, bilekten bileğe bir yol. Ulan ekstradan bir 100 gold alır mıyım be? Gelme Olaf. Lan geldi, ona da ortak oldu. Siktir git. Salak adamsın ya. Şimdi Olaf gelecek bana böyle yapacak. Hua pa pa. Yasuo vs Yasuo. Kazanan Yasuo. Anladınız mı? O kadar iyi bir karakter olduğu için. Yasuo ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun kardeşim? Karşıdaki Yasuo'yu anlamak imkansız. İlk kuleye aldık ya Yasuo. Karşıdaki Yasuo'yu reportlayacağım oyun sonunda. Master Yi yaşar yaşar. Ağzına sıçayım. İşte geliyor Olaf. Ananı minyon, nereye ölüyorsun? Anlamsız bir oyun daha. Olaf var, oraya girilir mi yeğenim? Hop. Güzel kes. Baba bir tane itemle hayatımda hiç Yasuo oynamadım. Intliyoruz, feedliyoruz, oyunu kazanıp kaybetmeyeceğimizi göreceğiz. Bizim Master bak. Sanki bana Yasuo oynuyor, anladın mı? Yasuo oynayıp da böyle feedlesen neyse.
Ulti. Şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok. Oy. Oy. Oğlum bravo, Allah belanı versin. Zaten pinkten hiçbir şey göremedim. Gitti çalmış. Buradan Braum'un kanalına da abone olun. Ağzını sıçayım senin. Hadi Master Yi. Hadi oğlum işte bu be. İşte bu be. Ben öldüm mü dayanamıyor, o da ölüyor var ya. Ben böyle kral bir jungle görmedim. Ya bir çalmayın kardeşim. Ağzını sıçayım, Olaf geldi. Taşıyacağım oğlum ben bu oyunu. No yes. No yes. Yes no. No yes. Ne oldu lan? Blitz. Beynin yandı. Ağzına sıçayım yine mi ya? Hop. Baba ulti koydu. Bariyer. Aa kaçtım. Dur dur dur. Lan ulti ulti ulti. Ultiye 9 kere bastım. Taşıdık oraya ama he. Aa oğlum Braum ne yapıyor? Ne çıkıyor bu Braum ya? Tank çıkıyor bu. Benden çok vuruyor Braum. Ağzına sıçayım. Neyi var onda ya? Koruyucu melek almış. Orada da onlar öldü. Ben hayatımda bu kadar siktiri boktan 5 tane adamı bir arada görmedim ya. Part 2'den devam ki. Gel vs. Lan bu ne yapıyor oğlum bu? Benim bariyerim de var. Ben bunu sanırım tokatlarım ya. Ulan Ignite'ım olsa kesermişim. Buradasın. Flash Q. Oğlum ben neler yapıyorum? İkinci oyunda Flash Q yapıyorum ya. Geldi, hoş geldin kardeşim. Güzel flashmış.
Oğlum bu Akali neler yapıyor böyle ya? Aa bak bak bak. Bak bak bak. Öldü. Oğlum çok iyi miyim neyim bu, çok kötü Akali ya. Akali var ya çok kötü amına koyayım. Ya da ben çok perfect player'ım artık, Yasuo alabilirim ranked'larda. Tamam tamam şaka, küfürlerinizi duyar gibiyim. Gerek yok. Ben de farkındayım. Aha geldi. Geldi. Lan kule ne yapıyorsun? Buradasın. Hop. Ulan ben neler yapıyorum ya? Kör edici hareketler bunlar. Bir daha, bir daha. Başlıyor şimdi mutfakta kör edici olaylar. Oğlum bu gene ignite attı. Kalkanımı almak için ignite atıyor ya. Bak bak bak. Hop bir düz vuruş. Bir Q daha. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Amumuya bak. Hop. Oğlum ben... Rakip takım teslim mi oldu? Oğlum çok iyiyim. Bak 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 hareketlere bak. Laps. ADC Yasuo yapacağız değil mi? Very nice. Bir tane vurayım bari ben de sana. Lan tamam tamam. Draven'ın gücünü göstermek amaçlı bir video değil bu. Adam ağzımıza vurdu. Baba baba tek yiyeceğim bak. Kanka tabii ki ya. Dengeli bu çar, dengeli. Kalkanım var. Bariyerime 20 saniye var. Bu ne yapıyor lan? Bu ne yapıyor bu? Eyvallah reis. Sen de olmasan var ya. Dur. Yasuo'yu kestik. Hayır. Ben de buraya flash atarım. Yani Draven reis. Öyle ölürsün, kafana yersin, tamam mı sopayı? Ağzını sıçayım. Kanka. Çok iyi oynamadık mı orayı? Ulan keseceğiz. Seni Allah kahretmesin. Kaldır lan şunu. Haha. Öldü. Dur dur, Vayne geldi. Hey! Allahu Ekber. Keseceğim ha ben onu. Ah! Ulan Zed Allah belanı vermesin. Ben EQ'yu kaçırdım. Lee Sin.
Vay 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 vay. Oğlum benim Q nereye gitti lan? Heh. Oğlum flash attım ben onu alacağım diye. Sığır. Senle vs atarım. Al sana duvar. Dur dur. Bunu ben alacağım. Ağzına bacını. Var mı tekmelik bir şey? Ağzını attık, o da ulti atıyor ya. Çok gerek var sanki. Yasuo olarak 4 kere öldük ve akıllandık. Yasuo'nun evreleri budur arkadaşlar. Adamı tokatlarsın, ölürsün, ölürsün, ölürsün ve ders çıkartırsın. Şimdi geliyorum. Yes. Lee Sin best jungler. İkinci jungle'ımız uyudu. İlk jungle'ımız bayağı direniyor ama ikinci jungle'ımız çok kötü ya. Ağzını sıçayım. <laughs> Kaybettik. Ah, bu oyunu nasıl kaybederiz ya? İki jungle'ımız vardı oysa ki. Daha fazla oynamaya devam edemeyeceğim. Görüşmek üzere.